Arkadaşlar e, uyguladığımız model çalışmasının açma işlemi yapacağız. Ön ve arkanın, şöyle ön, şöyle arkanın son hallerin kopyasını alıyoruz arkadaşlar. Çizdiğimiz kırmızı hattı olan kısmı. Sonra arka cebimizi ayrı alıyoruz. Ee, ve ön kapağımızı da ayrı alıyoruz. Bunlar ekstra artı parçalarıydı. Üstüne dikilen parçalardı. Ee, ön bir, iki, üç, arka bir, iki, üç. Hepsine de arka arka yazdım. Çünkü birbiriyle karışmasın diye. Şu parçaları şöyle kenara alıyorum. Daha sonra bu parçaları arkadaşlar ayırıyoruz. Çünkü buralarda dikişleri var. Arkam toplamda üç parça olacak. Şöyle bir, iki, üç. Aynısını öne de yapıyorum. Arkadaşlar bir de e, temel pantolonda e, pantolon fermuarı patı hazırlamıştık. Bunda da aynı işlemler olacak. Tekrar tekrar çalışmaya gerek duymuyorum. Çünkü bütün pantolon modellerinde, yani önden fermuarlı, yandan da olan pantolon model özelliğine göre tabii ki hani fermuarı olan pantolon olabilir. Ama önden fermuarlı olan tüm modellerimizde bu pat çalışmasını yapıyoruz. Ben tekrar tekrar çalışmayacağım. Bir kere yaptık zaten. Şöyle önünde üç tane parçasını kenara alıyorum. Yeni bir sayfa oluşturuyoruz kendimize. Pantolon, model uygulama pantolon açma işlemi yazıyoruz arkadaşlar. Şöyle ön bedeni şu şekilde açma çalışmasını yapıyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar arka bedeni de bu şekilde ayrı parçalarını birbiriyle aynı hizada gelecek şekilde şöyle e, pantolon ortalarından bir çizgi çizip bunları arkadaşlar ceplerini, düz boylarını şöyle yanına yapıştırıyoruz. Son haliyle yapıştırılmış halini şimdi göstereceğim size. Bu şekilde arkadaşlar hepsine düz boylarını belirliyoruz. Ön alt parça, ön, ön üst parça, arka, arka, arka üst parça, arka, arka alt parça olarak düz boylarını yazıyoruz. Hepsinin kenarlarını kırmızı halde, son hali olduğu için kırmızı kalemle geçiyoruz. Cebimize, cep kapağımızda yerleştiriyoruz. Bir de arkadaşlar şu şekilde cep kapağında ben buna koymayı unutmuşum, hemen buna da yerleştirelim. Cep kapağını yerleştireceğiniz yeri mutlaka Pantolon kalıbımızda belirliyoruz arkadaşlar, gösteriyoruz. Bu şekilde. Yani ceplerim, ceplerim pantolonun üstüne dikilirken buralara konularak dikilecek. Aynı şekilde cep kapağım da pantolonuma dikilirken bunun üstüne konularak dikilecek.